Merhaba sevgili izleyiciler, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda bir kafedeyim ama içinde bulunduğumuz bu günlerde kafe alınan önlemler doğrultusunda kapanmış durumda. Rica ettim şu masaya sandalyeye oturup bir röportaj yapabilir miyim diye, sağ olsun izin verdiler. Bu da buradaki kafedeki muhteşem varlık Joseph'in. Şimdi konuyu çok dağıtmayayım. Bizi izleyen kişiler için harika bir fırsat söz konusu. Girişimciler için bahsediyorum. Bu fırsatı oluşturan Facebook. Bir teknoloji devi, dünya devi olunca hakikaten oturup dinlememiz gerekiyor. Çünkü Facebook dediğimiz şey amcaların, halaların girdiği bir sosyal ağ değil. Satın almış olduğu Instagram, WhatsApp gibi ürünlerle beraber gerçekten bir dünya devi, bir teknoloji devi. Şimdi firmanın kurucusu Zuckerberg bir tanıtım toplantısı yaptı. Bu tanıtım toplantısında enteresan bir ürün duyurdu. Adı Facebook Shop. Belki de biz onu dükkan ya da mağaza diye çevireceğiz. Ama dükkan çok güzel bir isim gibi görünüyor. Girişimciler için ya da hali hazırda işletmesini devam ettiren ya da işletmesini dijital ortama taşımak isteyen kişiler için ne anlama geliyor? Bunun cevabını ben vermeyeceğim. Bu sandalyeden kalkacağım ve çok değerli bir konuk gelecek bu sandalyeye. Hepsiburada'yı kurmuş ve sonrasında birçok önemli e-ticaret sitesini yönetmiş bir deneyimden, bir tecrübeden bahsediyorum. Sevgili Kaan Dönmez ekranlarınıza gelecek. Onunla çok keyifli bir sohbet yapacağız. Eğer sizlerden geri dönüşler olursa, bu video beğenilirse bu seriyi devam ettirebiliriz. Şimdilik bana müsaade. Kaan Bey gelecek ve Facebook'un anlatmış olduğu bu bilgiler doğrultusunda acaba bize bir fırsat var mı yok mu onu bir dinleyelim. Bu fırsat nedir? Nasıl bir fırsat var?
Evet, bu değişik bir şey. Aslında büyük bir fırsat yaratacak, özellikle de küçük işletmeler için. Burada Facebook'un aslında hayatında ilk defa e-ticarete girme hamlesini görüyoruz. Bence sektör açısından en önemli konulardan birisi bu. Ama tabii ki daha önemli olan KOBİ'ler için ve küçük işletmeler için ne yaptı? Birazcık notlarımdan da bakacağım. Çünkü Zuckerberg'in konuşmasını <laughs> dinledim, izledim. Bence çok enteresan şeyler var kelime satır aralarında dikkat etmemiz gereken. Daha yeni duyuruldu. on dokuz Mayıs'ta duyuruldu. Ve duyururken Zuckerberg şöyle bir deyim kullandı. Dedi ki bu yeni bir alışveriş deneyimi. Bu çok önemli bir şey. Yani yeni çıkan birçok şey oluyor ama yeni bir alışveriş deneyimi kadar iddialı bir cümleyle çıkmak bence enteresan. Detayları okuduğumuz zaman da bunun gerçek olduğunu ve gerçekten bambaşka bir alışveriş deneyimi sunacağını da görüyoruz. O yüzden de heyecanlıyım. Şimdi yavaş yavaş detaylara geçelim istersen. Zuckerberg burada konuyu şöyle başlıyor. Diyor ki bu Covid on dokuz sürecinde bunun yarattığı ekonomik etkileriyle mücadele kapsamında bizim küçük işletme için çıkarttığımız bir ürün olarak lanse ediyor. Bu güzel bir şey. Ama sanki burada hissettiğimiz şu, acaba geçici bir şey mi? Yani çünkü Covid on dokuz eninde sonunda geçecek. Acaba bu ürün de geçici bir ürün mü? Ama detayları izlemeye başladığımız zaman bunun sadece bir başlangıç olduğunu Ve bunun devamının geleceğini görüyoruz ki bu bence çok ilginç. Daha fazla neler diyor? Küçük işletmelerin yüzde otuz biri, Amerika'da yapılmış bir anket bu, kendi yaptıkları bir anket. İşletmelerin yüzde otuz biri faaliyetlerini durdurmuş. Bu oldukça büyük bir rakam. Özellikle restoranlardan bahsediyor. Restoran işi bizim bildiğimiz klasik bir iştir değil mi? Yani gideriz, otururuz, yemek yeriz, kalkarız. Bu dijital bir şey değil aslında. Ama bu Covid on dokuz sürecinde ne oldu? Restoranlar dünyanın en büyük dijital işleri oldu. <laughs> Yani birdenbire bizim bildiğimiz en klasik iş dünyanın en büyük dijital işi haline geldi. Zaten bu sürecin yarattığı büyük değişimin göstergelerinden bir tanesi. Peki ne oldu? Birçok işletme ilk defa online dünyayla tanıştı. Bu çok önemli bir şey. Çünkü Amerika'da bile, bu kadar dijital dünyada bile birçok işletme hala online'ı, dijitali kullanmıyordu. Bu pandemi süreci işte buna ön ayak oldu. Yani dijitalleşme bütün dünyada arttı. Ve şöyle devam ediyor. Bizim, yani Facebook'un bizim derken gelirlerinin büyük bir çoğunluğu küçük işletmelerden geliyor. Ve diyor ki burada bizim dünyada yaklaşık yüz altmış milyon küçük işletmeyle çalışıyoruz. Bu inanılmaz bir rakam. Bütün dünyada yüz altmış milyon küçük işletmeyle çalışıyor. Ve diyor ki aslında ve bunların çoğu bizim, yani Facebook'un servislerini bedava kullanıyor. Bu da <laughs> aslında enteresan bir cümle. Ama tabii Zuckerberg hem patron aynı zamanda da yönetim kurulunda ve yatırımcılara da hesap veren biri olarak herhalde biraz yanlış bir cümle kurduğunu düşünüyor. <laughs> Ve burada hemen ekliyor ki yani aslında bunların çoğu reklam veren işletmeler olsa da yani bedavaya kullanıyor ama bunların aslında çoğu reklam veriyor. Facebook'un zaten bütün dünyada yatırımcıların gözünde iki tane problemi var. Bir, büyümesi. Pandemi buna çözüm oldu. Yani büyüme rakamları arttı. İki, gelir modeli. Facebook'un gelir modelinde gelirinin yüzde doksan sekizini reklamlar oluşturuyor. Bu biraz yatırımcıların gözünde bütün yumurtaları aynı sepete koymak gibi görünüyor. Çünkü reklam dünyasında bir şey olduğu zaman gelirinin yüzde doksan sekizini riske atmış oluyorsun. Bence bu Facebook'un yaptığı Facebook dükkan dediği şey birazcık buna çözüm arama yöntemi gibi görünüyor. Aslında işin adı Facebook dükkan.
Nedir Facebook dükkan?
Facebook dükkan küçük işletmelere ücretsiz bir şekilde Facebook'un tüm ürün ailesinin içinde olacak şekilde, yani Facebook, Instagram ve WhatsApp Messenger'da koyarsak bütün Facebook ürün ailesinin içinde ücretsiz bir şekilde bir dükkan açmasını sağlayan bir altyapı. Bunun ne farkı var? Zuckerberg burada şunu diyor. Şimdi Facebook Marketplace, yani pazar yeri zaten vardı. Bir şekilde pazar yeri modeline girmişlerdi ama pazar yeri modeline baktığımız zaman hani bir sürü küçük küçük ürün fiyatlar, neyin ne olduğu belli değil, karman çorman bir dünya oldu ve aslında çok da başarılı olmadı. Bence burada Facebook bazı dersler aldı ve Zuckerberg burada şunu söylüyor. Yani biz mağaza sokağa çıktığımız zaman, dışarıda mağazalara baktığımız zaman bunların hepsi farklı. Yani tabelaları farklı, içerisi farklı, kokusu farklı, dekorasyonu farklı. Dolayısıyla aslında her işletmenin anlatacağı özel bir hikaye var. Bu Facebook dükkanının zaten en büyük özelliklerinden bir tanesi KOBİ'lere, daha doğrusu küçük işletmelere vereceği özelleştirme yöntemleri. Burada Zuckerberg tam bir detay vermiyor ama diyor ki biz öyle araçlar geliştirdik ki sizin mağazanız, dükkanınız herkesten daha farklı görünebilecek ve siz girişimci olarak markanın hikayesini anlatabileceksiniz ve daha da önemlisi ürünlerinizin hikayesini anlatabileceksiniz.
Her şirketin temsil ettiği değerler var, bir vizyonu var, bir farklılaşma noktaları var. Bunları çok iyi vurgulayabileceksiniz. Marketplace'in içerisinde şu anda bunları göremiyoruz. Dediğim gibi ürün fiyat, ürün fiyat ve sıkıcı bir dünya. Ama Facebook dükkanda ve Instagram'da ve WhatsApp'ta olacak bu dükkanda siz gerçekten bir girişimci olarak, bir KOBİ sahibi olarak, bir işletme sahibi olarak markanızın ve ürününüzün hikayesini anlatabileceksiniz. Sunacağı bambaşka avantajlardan da bahsediyor. O yüzden bu bayağı bence ileri bir ürün olacak. Bir kere şunu söylüyor. Bugüne kadar e-ticaret parası olan, altyapısı olan firmaların elindeydi. Niye? Çünkü siz bir altyapı kurmak istiyorsanız bunun için bir para harcamanız lazım. Bazen para bile gerekli know-how almaya yetmiyor. Dolayısıyla kuvvetli bir firma olmanız lazım. E ne kadar kuvvetli ve ne kadar iyiyseniz aslında pastayı siz kapıyorsunuz. Dolayısıyla bu biraz hani büyüyen daha da büyüyor, küçükler küçük kalıyor dünyası vardı bugüne kadar ki bu girişimler için kötü bir şey. Zuckerberg burada diyor ki biz öyle araçlar vereceğiz ki girişimcilerin elinde bunlar kurumsal seviyede, yani enterprise seviyede çok iyi araçlar olacak ve KOBİ'ler de bu araçları kullanmaya başlayabilecekler. Bu çok büyük bir haber. Yani sizin çok teknik bir insan olmanıza gerek yok. Cebinizde çok büyük para olmasına gerek yok. Buna rağmen Facebook altyapısında işte onun yapay zekasından tutun artırılmış gerçeklik ürünlerine kadar bugüne kadar ya çok büyük paralar ödeyerek veya asla ulaşamayacağınız teknolojiye ulaşarak ürün ve hizmetlerinizi satıp kendinizi duyurabileceğinizi görüyoruz.
Tam burada araya girmek istiyorum. Şimdi bu Facebook dükkan ya da Instagram'la beraber de desteklenecek bu sistemi kullanmak isteyen girişimci, yani şu anda bizi evinde izleyen birisi olabilir. Şu anda bir masa sandalyeden izin aldık oturduk çünkü bu restoran artık faaliyette değil.
Evet.
Faaliyette olmayan bir restoran diyebilir ki ben işimi dijitale taşımak istiyorum. Böyle bir girişimci olabilir. Nasıl bir donanıma sahip olması lazım hizmetten faydalanmak için?
Evet, yani detaylar daha net değil. Belli ki yeni bir ürün. Artı hani Zuckerberg'in kendi yaptığı açıklamalarda görüyoruz ki birebir kendisi de işin çok içinde. Çünkü tek başına çıkıyor, bir açıklama yapıyor ve diyor ki ben bu işin içindeyim. Birebir kontrol ediyorum. Bu aslında bu işe verilen önemin en büyük göstergesi. Daha detaylar net değil ama şunu görebiliyoruz. İki tane şey söylüyor. Bir, bedava olacak. İki, çok basit olacak. Yani bu iki kelime sürekli tekrar ediyor. Bedava olacak ve basit olacak konusunda. Ben de buna inanabileceğimizi düşünüyorum. Yani çok basit araçlarla standart hepimizin mesela bir video kamerası olan bir telefondan bahsediyoruz. Böyle basit bir araçla veya bir web browser'dan Facebook'ta dükkan açıp ürünlerimizi yükleyip satışa başlayabileceğimizi görüyorum.
Burada girişimcilerin iki tane önemli hedefi vardı. Yani işini dijitale taşıyan girişimci ne yapıyordu? Önce ödeme yöntemlerini halletmeye çalışıyordu.
Doğru.
Sonrasında altyapıyı halletmeye çalışıyordu.
Doğru.
Daha sonra da tanıtım işlerine bakıyordu.
Doğru.
Şimdi burada ödeme konusunda Facebook zaten önemli bir aşama kaydetti. İnanılmaz hızlı, güvenli bir ödeme altyapısı sunuyor anladığım kadarıyla.
Doğru.
Bu konuda siz daha yetkilisiniz ama ikinci konu zaten insanlar tanıtım yapmak için Facebook'a reklam veriyordu, Instagram'a reklam veriyordu, WhatsApp'tan iletişim hattı kuruyorlardı.
Bunu da anladığım kadarıyla kolaylaştıracaklar.
Doğru.
Bu nasıl bir fırsat sunuyor size?
Şimdi dediğin gibi aslında bu işin amacı KOBİ'lerin önündeki teknik ve yönetimsel zorlukları kaldırmak. O yüzden zaten Facebook buna kolay ve ücretsiz diyor. Peki teknik kısmını biraz anlattık. Yani çok büyük teknik araçlar bilmenize gerek kalmadan aslında işte yapay zeka gibi ürünleri otomatikman Facebook'un altyapısından kullanmaya başlayacaksınız. Dediğin gibi bunun ama arkasında bir sürü kavram daha var. Mesela siz ürün satmak isteyen bir firmasınız ama bunun lojistik altyapısını ne yapacaksınız?
Evet, lojistik de var, doğru.
Veya ben bunun, e, kredi kartı ödeme altyapısını ne yapacağım? Şimdi bunların aslında hepsinin ipuçları var tam olarak anlatılmasa da. Ama Zuckerberg şunu söylüyor. Bugüne kadar insanlar Facebook'ta, Instagram'da reklama tıklıyorlardı. KOBİ'lerin sitesine gidiyordu. Fakat bu siteler yavaş. Bu sitelerin dizaynı kötü. Bu siteler alışveriş yapmaya uygun değil. Ve tutarlı bir alışveriş deneyimi de yok. Şimdi diyor ki biz bunların hepsini çözeceğiz. Zaten amacımız bu. Ne yapacak? Diyecek ki Facebook dükkan bu Instagram'ın içinde de olacak, Facebook'un içinde de olacak. Hatta bir tab açacağız, yani bir sekme açacağız diyor. Bu çok önemli bir şey. Yani gizlemeyecekler alışverişi, herkesin görebileceği yere koyacağız diyor. Bu çok güzel bir şey. Bu sekmeden zaten sizin dükkanınıza ve ürününüze ulaşılacak. Peki sonra nasıl alışveriş yapılacak?
Peki tam burada girmek istiyorum konuya. Facebook anlattığınız gibi bir melek mi? Gerçi melekler içerisinde Azrail de var. Acaba <laughs> bazı sektörlerin sonunu getiriyor olabilirim. Benzer bir hikaye anlatacağım Kaan Bey. Dediniz ya içinde her şey hallediyor. Dışarıya göndermeye gerek kalmıyor. Yani bir dot-com ihtiyacı kalmıyor.
Doğru.
Şöyle bir durum var. Facebook Instant Articles diye bir ürün geliştirdi. Biz dedik ki harika. Neden yapıldığını anlatırken şöyle dediler. Yani sizin içeriğinizi gelin Facebook'un içerisinde kalsınlar, okusunlar.
Hı hı.
İşte ara birim geliştirmekle uğraşmayın. Sitenize hosting ücreti ödemeyin. Biz yaparız dediler.
Hı.
Sonra biz bir baktık ki bizim siteye gelen yok. Instant Articles acaba haber sitelerinin sonunu mu getiriyor diye düşündük. Benzer bir tehlike e-ticaret devleri için uyarı mekanizması oluşturur mu?
Şimdi Hakkı'cığım sen zaten işin bayağı felsefi tarafına girdin.
<laughs>
Zaten bunun neden yapıldığını sorgularsak eğer, yani niçin Facebook böyle bir şey yapıyor? Tabii ki kendi açıklamasında KOBİ'leri desteklemek için diyor. Her şey böyle güzel sebeplerle çıkıyormuş gibi görünüyor. Arkası da bu sebep de olabilir. Yani bu kötü bir şey değil. Ama daha da geriye dönersek, yani dünyada e-ticaret ekosistemi nasıl büyüdü ve buraya kadar nasıl geldi diye bakarsak bu işler nasıl başladı? doksan sekiz doksan beşli yıllarda teknik kabiliyeti yüksek insanların girdiği bir sektördü. Ve bütün mağazacıların da işte öcü olarak baktığı, ama bu çocuklar işte bir şey yapıyorlar ama batacak bu işler zaten büyümeyecek dediği bir dünyaydı. O dünyada teknik kabiliyeti yüksek, işte bilgisayar mühendislerinin, teknik becerisi olanların yaptığı bir işti.
Dünyada Amazon nokta com diye bir gerçek oldu.
Evet, mesela Amazon'la başladı ve Amazon'da büyümeye başladı bu sektör. Ardından Amazon'a bir sürü rakipler çıkmaya başladı küçük küçük ama Amazon tabii bir dev.
Evet.
Amazon ne yapıyor? Mal alıyor ve mal satıyor. Sonra buna bir model olarak rakip geldi. Ne geldi? eBay geldi. eBay dedi ki ben kendi stoğumu tutmayacağım. Ben bir pazar yeri olacağım. Pazar yeri ne demek? Alıcıyla satıcıyı buluşturan bir model demek. Bu Amazon'a uzun bir süre rakip oldu.
Bu süre boyunca kendi işini yapan, yani kendi dot com'u olan, kendi mağazası olan insanlar da yavaş yavaş büyümeye başladılar ama asla Amazon ve eBay kadar büyüyemediler. Sonra Amazon ve eBay'in modeli bir yerde birleşmeye başladı. Çünkü Amazon dedi ki ben kendi malımı alıp satarken aynı zamanda bir de pazar yeri olacak. Yani aslında eBay'in modelini de içine aldı. Bunu yaptığı anda cirosu ciddi arttı. Şu anda biliyoruz ki Amazon'un yüzde elli beş altmışı cirosunun pazar yerinden geliyor. Böyle olunca aslında Amazon eBay'e karşı büyük bir avantaj sağladı. Bunlar olurken de Google, dünyada kim büyüyordu? Microsoft ve Google büyüyordu. Google nasıl büyüyordu? Arama. Çünkü internet o kadar büyüdü ki, o kadar fazla içerik olmaya başladı ki benim ürün, mal, hizmet ne arıyorsam Google'da aramaya başladım. Fakat bir süre sonra şu oldu. Amazon'un çok büyüdüğü pazarlarda ve eBay'in çok büyüdüğü pazarlarda insanlar ürünleri Google'da aramamaya başladılar. Çünkü biliyorlar ki zaten ne arıyorsam o sitelerde bu ürünler var. Dolayısıyla Google reklam pastasından pazar kaybetmeye başladı. Buna karşılık da Google şunu dedi.
Hmm.
Ben eğer reklam pastasından pazar kaybediyorsam, ki Amazon'un içinde de reklam ürünleri türemeye başladı. Çünkü binlerce satıcı reklam vermek zorunda kalıyorlar ki ürünleri görünmeye başlasın vesaire.
Evet, doğru. Öne çıksın diye.
Google dedi ki ben aramaların altına artık satın al butonu koyacağım. Bu ne demek? Artık ürünü buldun Google'da, başka yere gitmene gerek yok. Direkt satın al basacaksın. Google'ın ödeme altyapısıyla ve aracılık altyapısıyla ürünü direkt Google'dan alıp aslında yine başka yerden alıyorsun belki ama Google'ın altyapısını kullanıyorsun. Dolayısıyla ne oldu? Google hem reklam veren, reklamı alan hem de aynı zamanda malın satışına aracılık eden bir pazar yerine dönüştü. Yani neredeyse eBay ve Amazon'un modelini kapsamak zorunda hissetti ki o reklam pastasını kaptırmasın. Şimdi aynı zorluk Facebook için de var. Çünkü Facebook da reklam pastasını kaybediyor. Çünkü daha komple deneyim sunan platformlar oluştukça siz reklam gelirlerinizden olmaya başlıyorsunuz. Ayrıca milyonlarca müşteriniz var. Yani mesela ne diyor? Kendi açıklamasından söylüyorum. Günde sekiz yüz milyon kişi video izliyor. İnanılmaz bir rakam.
Facebook'tan bahsediyoruz.
Facebook artı Instagram'da toplam sekiz yüz milyon günlük
Tekil ziyaretçiden bahsediyor. Yani izlenen video sayısı değil. Doğru.
izlenen video sayısı değil, aynen kişi. sekiz yüz milyon kişi video izliyor.
Çünkü Kim Kardashian'ın bir videosu zaten bir günde.
Ya işte öyle şeyler tabii istatistikleri bozuyordur.
<laughs>
<laughs> Ama bu dehşet bir rakam. Peki bu kadar çok kullanıcınız varsa ne yapacaksınız? Yani zaten aslında Google, Microsoft, Amazon gibi devlerin derdi bu. Yani çok fazla kullanıcıları var ve artık en büyük asetlerini kullanıcı sayıları olarak görüyorlar. Yani makine parkı değil, bankadaki para değil. Yani aset ulaştıkları kişi sayısı. Sonra bu kişi sayısına bakıyorlar. Biz bunlara ne hizmet daha verebiliriz? İşte reklam satalım, onu yapalım, bunu yapalım. Şimdi Facebook'ta diyor ki zaten şunu şunu yapıyordum, artık ben bunlara e-ticarette de aracılık edeceğim. Zaten Zuckerberg kendi konuşmasında söylüyor. Bu bizim için puzzle'ın yeni bir parçası diyor. Burada devam edileceğini, bunun kalıcı bir hizmet olacağını aslında hepimiz için gösteriyor. Facebook deyince aklımıza gelen endişeler var hepimizin. Yıllardır konuştuğumuz özellikle gizlilik, kişisel verilerin gizliliği konusu.
Bence Zuckerberg de burada e, herhalde mesajı almış diyelim. Burada diyor ki e, asla sizin hiçbir verinizi, alışverişle ilgili olan hiçbir verinizi mesela arkadaşlarınızla paylaşmayacağız diyor.
Biz de inandık.
<laughs> Evet, yani herhalde inanmak zorundayız.
<laughs>
Sizden sonra da ekliyor yani. Sizden izin almadan paylaşmayacağız. <laughs> Yani e,
Ama orada neye tıkladığını insanlar bakmıyor ki artık. Yani bir şeye tıklıyor.
işte bakacağız, yapacak bir şey yok.
Bir şey merak ediyorum.
Bugün bilinçli olmak zorundayız.
Mesela bir Amazon ya da Türkiye'de bir Hepsiburada nokta com. Bunlar lider konumdalar.
Doğru.
Bunlar için, bu oyuncular için bir tehdit unsuru taşır mı Facebook'un bu operasyonu? Bir de Facebook'un bu operasyonu gerçekten başarıya ulaşır mı? Yani çünkü bir Hepsiburada nokta com'dan bir ürün satın aldığımızda bizim kafamız rahat. Neden? Bir şey olursa da karşımdaki muhatabım beni korur.
Hı hı. Doğru. Platformun avantajı.
Platformu ya da Hepsiburada'nın bir lojistik çözümü var.
Hı hı.
Her geçen gün üstüne kattıkları, değer verdikleri bir durum var.
Hı hı. Hı. Güzel. Güzel.
Şimdi bunu Facebook'ta yapabilir mi? Bu iki soruyu cevaplayabilir misiniz?
Doğru. Vallahi çok can alıcı iki soru.
<laughs>
Ee, şuradan başlayalım. Şimdi Hepsiburada veya Trendyol veya Amazon.
Amazon, dünyada Amazon.
Bunların özelliğine bir platform olmaları aslında. Yani iş platformlar ekonomisine gitti bütün dünyada. Ve bu platformun gücü içerisindeki markaların gücünden geliyor. Yani herkes bu markaların peşinde artık. Yani KOBİ'nin eskiden kimse peşinde koşmazdı. Bugün KOBİ en değerli şey oldu. Dolayısıyla herkes KOBİ'nin peşinde. Eğer Facebook bütün dünyada KOBİ'leri bu platformlardan kopartıp Facebook dükkana sokabilirse evet ciddi bir tehdit olur. Neden? Çünkü zaten elinde bütün müşteriler var. Bu müşteriler her gün zaten Instagram ve Facebook'u kullanıyorlar. Platformların zorluğu ne? Bu platformlar karlı olmak için ve satış yapabilmek için her gün yeni müşteriye ulaşmak zorundalar. Peki nasıl ulaşıyorlar? Evet, iyi hizmet veriyorlar, doğru mal bulun diyorlar, doğru fiyatları var vesaire denebilir ama özünde inanılmaz bir reklam parası harcıyorlar. Bu platformlar müşteri çekmek için reklam parası harcamak zorundalar. Ama Facebook, Instagram'da zaten bu müşteriler var. Bu Facebook'a çok büyük bir avantaj sağlıyor. Zaten elinde puzzle'ın önemli bir parçası var. Peki ne yok? İşte dükkanlar yok, mal ve hizmet yok. E onu da zaten böylece sağlamış oluyor. Dolayısıyla çok büyük bir avantaj sağlıyor. Peki dediğin gibi lojistik, ödeme altyapısı, başka hizmetler konusunda ne yapılacak? Burada ipuçları var. Tam olarak bir cevap yok ama Facebook diyor ki bir, bizim sizlere sağlayacağımız ücretsiz hizmetler olacak. Mesela mağaza dükkanın açılması, shops deniyor, dükkan diyebiliriz herhalde buna. Dükkanın açılması ücretsiz. Peki ücretsiz. Hatta yapay zeka altyapısını vereceğim. İşte ben bir tişört yükleyeceğim veya işte ruj satıyorsanız dudağımda rujun rengini görebileceğim. Bir ev mobilyası satıyorsam ev mobilyasını işte arttırılmış gerçeklikle salonuma yerleştireceğim ve hani boyutunu göreceğim ve bu bir sıkıntıdır ya.
Evet.
Yani bir lamba alıyorum.
Evet. Doğru.
Küçük bir lamba diye alıyorsun. İşte tavana kadar uzun bir lamba geliyor.
<laughs> Doğru.
Hani bunu internette anlamak zor. Bütün bunlara çok güzel çözümler üreteceklerini görüyoruz. Bugün zaten Facebook bunu yapabiliyorsun değil mi? Bir gözlük alıp zaten gözüne deniyorsun. Bunu eğlence için yapıyoruz şu anda. Ama bunu artık ticarete döküyor Facebook. Büyük ihtimal bu ürünlerin çoğu bedava gelecek. Sonra büyük ihtimal paralı ürünler de gelecek mutlaka bence. İki, daha da önemlisi bir ekosistem sağlayacağım diyor Facebook. Yani kendi ürünlerim olacak. Artı bir ekosistem getireceğim. Şimdi ekosistem şart. Neden? İşte teslimatı nasıl yapacaksın?
Facebook büyük ihtimalle diyecek ki işte şu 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 kargo şirketleri gelin Facebook dükkan ekosistemine katılın. Orada bütün entegrasyonu, bütün teknik çalışmayı Facebook yapacak ve siz gerçekten benzersiz bir alışveriş deneyimine sahip olabileceksiniz.
Doğru.
Veya bugün aklımıza gelmeyen bir sürü şirketi zaten kendi ekosistemine alacak. Ve bu Facebook dükkan ekosisteminde ne bileyim e-fatura entegrasyonu da olacak. İşte lojistik entegrasyonu da olacak. Yapay zeka kendisi koyacak. Bugün aklımıza gelmeyen binlerce büyük ihtimalle firma buraya katılıp bu KOBİ'lere hizmet vermeye başlayacaklar. Böyle baktığımız zaman bugünkü mevcut e-ticaret yapılarına çok büyük bir rakip oluşacakmış gibi görünüyor.
Şimdi bu anlatılanlar hepimizi heyecanlandırdı ama şöyle de bir gerçek var. Facebook işte satın almış olduğu Instagram, WhatsApp gibi ürünlerle beraber birçok kişiye ulaşsa da çıkarttığı her ürün mutlaka başarıya ulaşmıyor. İşte bir Zoom gerçeği var mesela görüntülü konuşma için. Bakalım bu üründe nasıl bir şey olacak? Daha da net değil. Yani bu konuda sizden bilgi almak bizim için çok önemli. Benim şöyle bir talebim var. Eğer izleyiciler beğenirse bu videoyu ve yorumlarını belirtirlerse çok sevinirim. Bu serinin devamını çekelim mi sizinle? Bu gerçekten benim için önemli.
Tamam tabii.
Peki o zaman veda edelim son önerilerinizle.
Ben şunu görüyorum. Büyük şirketlerin elinde çok ciddi kullanıcı sayısı var ve yapmaya çalıştıkları şey sürekli ekosistemi geliştirmek ve dünyanın kurallarını değiştirmek. Başarılı olacak mı? Göreceğiz. Bu konuda fikirlerim var. Bu başka bir videonun konusu olabilir dediğin gibi. Ama önemli olan dünyayı değiştirmeye cesaret etmek. Facebook şu anda bunu yapıyor. O yüzden bence çok çok olumlu bir adım.
Ben çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.